İyi günler dostlar. Dünyanın en iyi futbolcularından bir tanesi olan, belki de en iyisi olan Cristiano Ronaldo'nun beslenme ve antrenman programından bahsedeceğim ve sizlere anlatacağım.
Ronaldo. Oh, genius! Absolute genius!
Cristiano Ronaldo altı öğünden oluşan bir beslenme programına sahip. Bu öğün sayısı belki de birçoğumuz için fazla, ancak onun enerjiye ihtiyacı olduğu için ve devamlı enerjiye ihtiyacı olduğu için bunu yapmak zorunda. Cristiano Ronaldo birinci öğününde, yani sabah kahvaltısında elli altı gram yulaf ezmesi, yedi yumurta beyazı, bir tane de portakal suyu içiyor. Portakal suyu tahmin ediyorum ki iki yüz elli mililitre. elli altı gram yulaf ezmesinin içinde iki yüz kalori, altı gram protein, dört gram yağ, kırk gram karbonhidrat, yedi virgül üç gram lif bulunduruyor. yedi yumurta beyazı ise yüz on iki kalori, yirmi üç gram protein, sıfır virgül otuz beş gram yağ, bir virgül elli dört gram karbonhidrat, sıfır gram lif bulunduruyor. Portakal suyu ise sıfır gram protein, sıfır gram yağ, otuz gram karbonhidrat, bunun çoğu şekerden oluşmakta, sıfır virgül beş gram da lif bulunduruyor. Yani bu öğününde toplam olarak dört yüz otuz iki kalori, yirmi dokuz gram protein, dört virgül otuz beş gram yağ, yetmiş bir virgül elli dört gram karbonhidrat, yedi virgül sekiz gram ise lif alıyor. Cristiano Ronaldo ikinci öğününde altmış gram tahıl ürünü, bu günlerden günlere göre değişiyor. Bu bulgur olabilir, kahverengi pirinç olabilir, siyah pirinç olabilir, çavdar olabilir, siyez olabilir, arpa olabilir. Bu değişmekte. yüz yetmiş gram brokoli, yüz yetmiş gram tavuk göğsü, yüz gram salata, üç küçük boy patates yemekte. altmış gram tahıl ürününün içinde iki yüz kalori, yedi gram protein, sıfır virgül altmış gram yağ, kırk gram karbonhidrat, on bir gram lif bulundurmakta. yüz yetmiş gram brokoli ise elli kalori, beş gram protein, sıfır virgül altmış üç gram yağ, on bir gram karbonhidrat, dört virgül dört gram lif bulundurmakta. yüz yetmiş gram tavuk göğsü ise iki yüz dört kalori, otuz sekiz gram protein, dört buçuk gram yağ, sıfır gram karbonhidrat, sıfır gram lif bulundurmakta. yüz gram salata ise on beş kalori, bir gram protein, sıfır gram yağ, üç gram karbonhidrat, iki gram da lif bulundurmakta. üç küçük boy patates ise üç yüz on üç kalori, altı nokta yedi gram protein, sıfır virgül üç gram yağ, yetmiş iki gram karbonhidrat, dokuz gram lif bulundurmakta. Yani Cristiano Ronaldo ikinci öğününde ise daha fazla kalori almakta ve toplam yedi yüz seksen iki kalori almakta. Bunların elli yedi virgül yedi gramı protein, dokuz virgül sıfır üç gramı yağ, yüz kırk gramı karbonhidrat, yirmi altı virgül dört gramı ise lif. Cristiano Ronaldo'nun üçüncü öğününe geçtiğimizde ise bir büyük ton balığını yağı ile birlikte yiyor. İki dilim ekmek, bir de meyve suyu içiyor. Bir büyük ton balığı ve yağında üç yüz dokuz kalori bulunmakta. otuz altı gram protein, on yedi gram yağ, bir gram karbonhidrat bulunmakta. sıfır gram ise lif bulunmakta. İki dilim ekmekte ise iki yüz beş kalori, altı buçuk gram protein, sıfır virgül yedi gram yağ, kırk iki gram karbonhidrat, üç gram da lif bulunmakta. Meyve suyunda ise yüz yirmi kalori, sıfır gram protein, sıfır gram yağ, otuz gram karbonhidrat, sıfır virgül beş gram ise lif bulundurmakta. Yani üçüncü öğününde Cristiano Ronaldo altı yüz otuz dört kalori, kırk iki buçuk gram protein, on yedi virgül yedi gram yağ, yetmiş üç gram karbonhidrat, toplamda da üç virgül beş gram lif almakta. Cristiano Ronaldo'nun dördüncü öğününe geçtiğimizde ise bir kase pirinç ve yüz yetmiş gram tavuk göğsü bulunmakta. Bu günümüz sporcularının öğününe pek benziyor. Bir kase pirinç iki yüz otuz dokuz kalori, dokuz gram protein, sıfır virgül yedi gram yağ, elli üç gram karbonhidrat, bir virgül dört gram lif bulundurmakta. yüz yetmiş gram tavuk göğsü ise iki yüz dört kalori, otuz sekiz gram protein, dört buçuk gram yağ, altmış sekiz gram karbonhidrat, sıfır gram lif bulundurmakta. Yani bu öğünde ise toplam dört yüz kırk üç kalori, kırk yedi gram protein, beş nokta iki gram yağ, elli üç gram karbonhidrat, bir virgül dört gram lif almakta. Cristiano Ronaldo'nun beşinci öğününe geçtiğimizde ise sadece bir muz ve bir elma yemekte. Bir muz toplamda yüz elli bir kalori, bir nokta sekiz gram protein, sıfır virgül beş gram yağ, otuz dokuz gram karbonhidrat, üç virgül bir gram lif bulundurmakta. Bir elma ise kırk beş kalori, sıfır nokta iki gram protein, sıfır virgül bir gram yağ, on iki gram karbonhidrat, üç virgül üç gram lif bulundurmakta. Yani beşinci öğününün toplamında Cristiano Ronaldo oldukça az kalori alıyor. yüz doksan altı kalori, iki gram protein, sıfır virgül altı gram, elli bir gram karbonhidrat, altı virgül dört gram lif almakta. Cristiano Ronaldo'nun altıncı öğününe geçtiğimizde ise iki yüz gram haşlanmış fasulye ve yüz yetmiş gram tavuk göğsünü görmekteyiz. iki yüz gram haşlanmış fasulyede iki yüz on bir kalori, on bir virgül dört gram protein, sıfır virgül altmış gram yağ, kırk gram karbonhidrat, yirmi yedi gram lif almakta. Bakliyatlar oldukça yüksek lif içeriğine sahiplerdir. yüz yetmiş gram tavuk göğsünde ise iki yüz dört kalori, otuz sekiz gram protein, dört buçuk gram yağ, sıfır gram karbonhidrat, sıfır gram da lif bulundurmaktadır. Yani altıncı öğünün toplamına geldiğimizde ise dört yüz on beş kalori, kırk dokuz virgül dört gram protein, beş virgül bir gram yağ, kırk gram karbonhidrat ve toplamda yirmi yedi gram lif almakta. Gün sonu toplamına baktığımızda ise toplam aldığı kalori iki bin dokuz yüz kalori. Bu üç bin kalori de olabilir besinlerdeki sapmayla beraber. Toplam aldığı protein iki yüz yirmi yedi virgül altı gram protein. Oldukça yüksek bir protein oranı alıyor. Herkesin ihtiyaç duyacağı bir protein oranı değil çünkü Cristiano Ronaldo'nun kasları sürekli yıkım ve yapıma uğruyor. kırk bir virgül doksan sekiz gram yağ, oldukça düşük yağ seviyesi görmekteyiz. Sebebi ise Cristiano Ronaldo'nun yağsız vücudunu korumak istemesi. Ama vücudunun temel hormon işlevini de bozmak istememesinden kaynaklı belirli bir düzeyde yağ almak zorunda. Ve dört yüz yirmi sekiz virgül kırk beş gram da karbonhidrat alıyor. Oldukça iyi bir karbonhidrat oranı. yetmiş iki virgül beş gram da lif almakta. Bu da oldukça yüksek bir lif oranı, bağırsaktaki bakterileri ve sindirim sisteminin düzeni için oldukça önemli. Genel anlamda Ronaldo'nun beslenme rutininde yüksek protein, yüksek karbonhidrat, düşük yağ, yüksek lif gözlenmekte. Bunun sebebi ise kaslarının çok sık ve yoğun şekilde yıkıma uğraması, çok enerjiye ihtiyacı olması ve aynı zamanda yağsız fit vücudunu korumak istemesidir.
Cristiano Ronaldo'nun antrenman programına geldiğimizde ise pazartesi günleri barbell squat'tan sekiz tekrar, box jump'tan on tekrar ama elli santim yükseğe zıplamak zorunda. Broad jump'tan sekiz tekrar, jumping lunge'dan her bacak için sekiz tekrar, lateral bound'dan on tekrar ve otuz santim yükseğe zıplama zorunluluk şartıyla. Salı günü ise dinlenme günü. Çarşamba günü ise burpee pull-up on on beş tekrar arasında yapmakta. Bench dips yirmi tekrar yapmakta. Push-ups'ı yani şınavı ise yirmi ile otuz tekrar arasında yapmakta. Medicine ball toss çalışmasını ise on beş tekrar yapmakta. Push press'i on tekrar yapmakta ve çarşamba gününü bu şekilde tamamlamakta. Perşembe günü ise daha az bir antrenman içeriği, daha kardiyo yoğunluklu bir antrenman içeriği bizi gözlemliyor. Power Cleans'ten beş set beş tekrar yapmakta. Bu oldukça iyi bir sayı. Sprinting'den sekiz set ve iki yüz metre olacak şekilde yapmakta. Cuma günü ise daha çok direnç egzersizi şeklinde. One arm side deadlift'ten her kol için üç set beş tekrar yapmakta. İkinci harekette ise dumbbell one legged deadlift'ten iki set on tekrar yapmakta. Knee tuck jump'tan ise üç set on on iki tekrar arasında yapmakta. Overhead slam'den ise üç set on on iki tekrar arasında yapmakta. One leg barbell squat'tan ise iki set beş tekrar yapmakta. Son harekette hinging leg raise hareketinde ise üç set on beş tekrar yapmakta. Cumartesi günü ise onun dinlenme günü. Tabi bu kadar yoğun bir antrenman yaptıktan sonra bir gün daha dinlenmeye ihtiyacı var. Pazar günü ise yine bir kardiyo günü ve yine kardiyo egzersizleri bulunmakta. Rope jumping on set bir dakika dinlenme ile. Resistance sprinting'i ise on set elli metre şeklinde yapmakta ve haftayı tamamlamakta. Cristiano Ronaldo'nun antrenman programı da bu şekildeydi. Oldukça yoğun ve disiplinli bir beslenme ve antrenman programı var. Ve bu disiplin, bu programlar onun dünyanın en iyisi olmaya daha da çok yaklaştırıyor. Eğer beğendiyseniz like atıp diğer videolara göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için yorumlara bekliyorum. İyi günler.